Hemen Yassıada'ya geçelim dilerseniz. Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda 27 Mayıs zulmünü andık, geride bıraktık. Önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yassıada'daki o konuşmasını izleyelim. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli birlikte Yassıada'daydılar. Demokrasi ve Özgürlük Adası'ndaydılar. Önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını izleyelim. Sonra da Sayın Bahçeli izleyeceğiz ama önce bakın Sayın Cumhurbaşkanı neler söylemiş. Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı dinledik. Birazdan reklamlardan sonra Sayın Gülerce yorumlayalım. Kısa bir aramız var. Sonra reklamlardan sonra 27 Mayıs darbesini uzun uzun konuşacağız. Devam ediyoruz reklamlardan sonra 27 Mayıs darbesini konuşuyoruz. Sayın Gülerce, MHP lideri Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan birlikteydiler. Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda. Hem geçmişten bugüne 27 Mayıs'ı anlamamız açısından hangi durumdayız şu anda? Kimi çevreler hala darbe diyemiyor. Bu da herhalde onlar için büyük bir utanç olmalı, değil mi?
Evet, darbe diyemedikleri gibi 27 Mayıs'ı da savunuyorlar. Yani işte Cumhuriyet Gazetesi'nde bir yazar gençliğinde de bu işlerin içinde olmuş. Hatta işte fiilen de çalışmış darbecilerle beraber. Özgürlüklerin anası olan diyor 61 Anayasası geldi darbeyle. Onun için 12 Mart'la 12 Eylül'le karıştırmamak lazım diyor. Onlar diyor Amerikan darbesidir diyor. Biraz sonra 27 Mayıs'ın da nasıl Amerikan darbesi olduğunu darbecilere 10 milyon dolar dağıttığını söyleyen CIA ajanından bahiste söyleyeceğim. Yani 27 Mayıs'ı Amerika ile bağdaştırmamaya kalkıyorlar. Şimdi bak işin özetini söyleyeyim size. Tek parti dönemi var. İsmet İnönü tek parti döneminin milli şefi ve resmen bir faşist diktatörlük var Türkiye'de. Diyebilirsiniz ki işte İkinci Dünya Harbi'nin şartlarıydı, şöyleydi, böyleydi. Ama zihniyet itibariyle milletin değerleriyle barışık olmayan bir yönetim bu tek parti yönetimi. Yani bir sürü şey sayabilirsiniz. İşte bizim bir inancımız var, dinimiz var. Dini değerlerin yaşanması noktasında bir gayret yok. Ama çok tanrılı dinlerin Yunan klasiklerinin tercümeleri var ve bütün kütüphanelerin bunlarla doldurulması var. Neden? Ezanı Türkçe'ye çeviriyorsun, aslından uzaklaştırıyorsun. Neden? Ayasofya'yı müze haline getiriyorsunuz. Neden? Yani tek parti döneminin milletimizin hayatında inancımızın yeri olmasın anlayışına uygun uygulamaları var. Şimdi mesele şu. Yani biz İstiklal Harbi'ni vermişiz. 7 düvelle savaşmışız. Tekrar Anadolu'da bağımsız bir devletimiz olmuş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Fakat bundan sonra ne olacak? Yani o mağlup olduğumuz ülkeler, işte İngiliz'i, Fransız'ı, daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda güçlenen o blok, yani Osmanlı'dan tevarüs ettiği gücünü hasretle kollayan, ona kavuşmak isteyen bir Türkiye ister mi? Ne yapmışlardır acaba? Ya Türkiye'ye ne dayatmışlardır? Türkiye'yi yönetenlere ne dayatmışlardır? Ben kestirmeden söyleyeyim. Şunu dayatmışlardır. Aman dikkat edin. Türkler yeniden İslam şuuru ile şuurlanmasınlar. Tekrar Osmanlı'nın diriliş ruhuna sahip çıkmasınlar. Biz size bir şimdi stratejik olarak bir şey söylüyoruz. Laiklik diye bir sistem diyoruz. Yani devlet laik olur, o onların anladığı manada söylemiyorum. Ama laikliği bizim dinimizin yerine bir din olarak koymaya kalktılar. Laikçilik dini. Ve dediler, Türkiye'yi yönetenler için Türkiye'deki silahlı kuvvetler içindeki cuntalar emniyet subabıdır. Laikliği koruyoruz gerekçesiyle size her şey serbest dediler. Tek parti şeflerine. İşte 27 Mayıs 1960 darbesi, bunu geçenlerde toprağı bol olsun göçtü gitti İsmail Hakkı Karadayı. Menderes'in de en büyük kabahati ezanı Arapça okutmasıydı dedi. Yani ezanı aslında döndürmenin verdiği mesaj nedir? Tekrar dinimizin değerleriyle buluşmak istiyoruz, kavuşmak istiyoruz. Biz Müslümanız elhamdülillah. Bize bunu yapmayın diyor millet. Ve bunu hiç hazmedemediler. Çünkü çizilen çerçevenin Menderes dışına çıkıyordu. Yani bir sistem söylemişlerdi.
Evet.
Türkiye'ye bir şey söylemişlerdi. Bunun dışına çıkmayacaksınız demişlerdi. Ve bunu Menderes iki arkadaşıyla beraber hayatlarıyla ödediler. Yani öyle bir korku saldılar ki ya laftan anlamıyor musunuz dediler. Bizim dediğimiz olacak. CHP zihniyeti hakim olacak. Onun için mesela İsmet İnönü'nün şu sıralarda adı çok geçti. Ya, geçen söyledik biliyorsunuz. İsmet İnönü eğer Milletin seçtiği hür iradesiyle başbakan yaptığı bir insanı asamazsınız diye net, açık bir basın toplantısıyla konuşsaydı Menderes asamazlardı. Virgül, eğer Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere, onlar da darbecilere hayır, buna izin yok, buraya kadar izin var ama başbakan asmayın, ileride başınıza dert olur bu işler deseydi, İngiltere ile Amerika'da asamazsınız deseydi yine asamazlardı. Şimdi ne oldu? Bu özgürlükler, demokrasi ve özgürlükler adasının açılışıyla Allah razı olsun Sayın Erdoğan'dan, Sayın Bahçeli'den bir mesaj verdiler.
Hı hı.
Mesajı önce kim verdi? Rahmetli Turgut Özal verdi. Nasıl verdi? Sayın Erdoğan da bunu dile getirdi. İmralı'dan aldı onların, bak İmralı'ya gömmüşler tabii. Naaşlarını İstanbul'da Edirne Kapı'da çok güzel biliyorsunuz. Orada bir kabristan yapıldı. Millet gidip dualar ediyor. Rahmetli Özal, rahmetli Menderes ve Sayın Erdoğan, bu üçlü milletimizin gönlünü fetheden, gönlüne giren içimizden insanlardır. İçimizden birileri bunlar.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın açılması da Özal'ın mesajından sonra, yani sahip çıkıyoruz Menderes'e, Menderes'in çizgisine sahip çıkıyoruz mesajı çok daha yüksek sesle söylendi. Eski adıyla Yassıada, milletin deyimiyle Yassıada'da. Şimdi orada bir şeyi hatırlıyorum. Birileri eleştirdiler biliyorsunuz. Ya Alparslan Türkeş dediler. 27 Mayıs darbesinin işte şeyini okuyan, darbe bildirisini okuyan, işte MHP'de onun kurucusu olduğu parti, Bahçeli'nin orada ne işi var? Niye hiç Alparslan Türkeş'in bu konumunu hatırlatmıyorsunuz gibi bir iki ses çıktı. Bunlardan bazıları işte liberal demokrasi adına olabilir ama orada da haksızlık var. Alparslan Türkeş'e ve MHP'ye haksızlık yapılmasın. Şimdi Alparslan Türkeş hasbelkader bu bir yüzbaşı, binbaşı, yarbay, albay cuntası. Bunun içinde bulunmuş. Ama yamalı bir bohça gibi bu Milli Birlik Komitesi. İçinde sosyalisti de var. Daha sonra İşçi Partisi'nden milletvekili seçileni de var. Şeyden seçileni var. Adalet Partisi'nden, MHP'den seçileni var. Mesela 14'ler olayı var. Rahmetli Türkeş'le birlikte bunlar yurt dışına gönderiliyor.
Bir insan hata da yapmış olabilir içinde bulunduğu şartlardan dolayı. Ki rahmetli Türkeş 27 Mayıs darbesini hiç savunmadı. Bunun bir yanlış olduğunu söyledi. Ve sonra çizgisine bakınız Türkeş'in. Bir siyasi parti kuruyor. Ve komandolar adı altında MHP gençliğini, ülkücü gençliği bundan sonraki darbelere alet etmeye kalktılar. İşlerine ajanlar sızdırıldı. Ama hem rahmetli Türkeş hem de sağ olsun gerçekten şükran duyuyoruz milletçe. Sayın Bahçeli asla demokrasi dışı yollara ülkücüleri, MHP gençliğini sevk etmediler. Tam tersine engellediler, durdurdular. Şimdi bir hatıra anlatayım size.
Buyurun.
Ahmet Er jandarma yüzbaşısıydı, rahmetli oldu. Milli Birlik Komitesi üyelerinden rahmetli Türkeş'in de çok yakını. Daha sonra da çizgisi çok İslami bir çizgi olmuş bir insan. 1992'de benim hacı arkadaşımdı Ahmet Er. Enteresan değil mi? 92'de hacca beraber gitmişiz bir özel şirketle. Aynı odada kaldık. Hem Medine'de hem Mekke'de. Tabii ben bulmuşken Ahmet abiye anlattırdım. Daha sonra Sünnetçiler Köyü'ne haçtan sonra da senelerce rahmetli Turan Koçal abiyle çok samimiydiler. Yalova'dan gittik, ziyaret ettik, konuştuk. O da hanımıyla gelmişti. Biz de hanımıyla geldik. Onlar da arkadaş oldular. Ahmet abiye anlattım. Bu 27 Mayıs ne abi, siz bunun içine girmişsiniz. Bak sen şimdi şöyle güzel bir insansın. Ne işin var senin orada? Dedi Hüseyin'ciğim biz yani oradaki atmosferden etkilendik. Tabi aslında cuntacılara darbeleri yaptıran da bakınız yeri gelmişken söyleyeyim. Şimdi medya dediğimiz basın, üniversiteler, yüksek yargı bunlar dolduruşa getiriyorlar. Ahmet abi
Ya Adnan Menderes hakkında o dönemde nasıl yalan haberler çıktığını hatırlayın. İşte fırınlara gençler mi atılmadı saçmalığı, altınlar kaçırılmadı saçmalığı mı?
ya betona döküldü. Ya işte 28 Şubat'taki medyayı hatırlayanlar 27 Mayıs'taki basını da hatırlasınlar.
Evet.
Ahmet abi, rahmetli Ahmet Er çok enteresan bir şey söyledi. Hüseyin'cim dedi, biz bir darbe yaptık da ne oldu dedi ya, sonra arkasından yani biz Menderes'i devirdik. Demokrat Parti'yi devirdik iktidardan. Şimdi ne olacak? Bir hükümet kurulacak. Yahu dedi, sonradan gördüm ki bize tavsiye edilen ve hükümette görev alanların çoğu mason dedi.
Hmm.
Bak bak.
O kadar yaralıydı ki. Şimdi rahmetli Türkeş o bir diyelim ki çizgiden genel hayatı içerisinde bir sapmaydı, hataydı. Hepimiz hata yapabiliriz. Şimdi ben sağ olsun Muhammed Emin Yıldırım Hoca, Bekir Develi ile birlikte bu 30 Ramazan'da bir siyer, herkes için siyer programı yaptılar.
Evet.
Tekrar bilgilerimizi, heyecanlarımızı tazeledik. Şimdi bakıyoruz, Mekke'nin fethinden sonra bilhassa öncesinde de Müslümanlara çok eziyet etmiş. İsimlerini saymak istemiyorum. Hatta savaşlarda öldürmüş, şehit etmiş insanlar sonra sahabe olmuşlar ve yıldız olmuşlar. Şimdi o sahabe efendilerimize iyi ama sen Mekke'nin fethine kadar şöyle yapmıştın, böyle yapmıştın diyen bir Müslüman var mı? Olamaz. Sahabe efendilerimizin aleyhinde eskiye ait hiçbir şey söyleyemezler. Onlar peygamberimizin arkadaşları. Şimdi onların hataları emsal olmaz. Niye emsal? İnsan hata yapar. Hazreti Adem de hata yaptı. Şeytan <laughs> onu kandırdı. Ve bunları Cenab-ı Hak bize niye gösteriyor? Sahabe efendilerimizin hayatlarından bize niye örnek var? Hata yapan insanların geçmişteki hatalarını başlarına kakmayın. Yanlıştan dönmek erdemdir.
Hı hı.
Hele hele yanlıştan döndükten sonra yanlışla mücadele etmek büyük erdemdir. Rahmetli Alparslan Türkeş öyle bir bildiri okumuş ama ondan sonra demokrasi çizgisinde kalmış. Onun devamından gelenler Sayın Bahçeli, bugünkü MHP yöneticileri bu demokrasi çizgisini devam ettiriyorlar. Hele hele 15 Temmuz darbe girişiminden sonra bu Cumhur İttifakı, ya MHP'yi Alparslan Türkeş'in ismini alarak bu şekilde gündeme getirmek ancak art niyetli olabilir. İyi niyetli olmaz. Bunlar Türkiye'nin demokratikleşmesinden, Cumhur İttifakı'ndan, şu anda Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden rahatsız olan adamların ya nereden karıştıralım, nereden bir fitne çıkaralım diye bulduğu şeylerdir. Onun için 27 Mayıs darbesinin bu 60. yıl dönümünde Türkiye Cumhur İttifakı'yla yeni ufuklara bakıyor. Onu da Sayın Cumhurbaşkanı çok güzel söyledi. Bunun 71'i var, 23'ü var, 23'ünden önce 53'ü var. Hep bu yıl dönümlerinde inşallah gençlerimiz Bugün bizlerden daha iyi sahip çıkacaklar bu ideallere. Şeyi de söyleyeyim bu bahsi kapatmadan önce.
Tamam.
Bu Doçent Doktor Hüseyin Şeyhanlıoğlu, Gaziantep Üniversitesi'nin öğretim üyesi, 2 gün önce Star Gazetesi'nde açık görüşte çok güzel bir yazı yazdı. Ve dönemin diyor siyah hatıraları olarak bilinen kitapta Amerika Birleşik Devletleri General şöyle der. 1960 Nisan'ında İstanbul'a geldim. 15 gün Hilton'da kaldım. 10 milyon dolar darbecilere dağıttım ve sonra da Türkiye'yi terk ettim diyor. Yani finansman Amerika Birleşik Devletleri'nden sağlanmış bir darbe. Sonra da 61 Anayasası'yla özgürlükler, demokrasi. Millete yaslanın, millete. Bak 15 Temmuz hain FETÖ darbe girişiminde ne gördük? Millete yaslanmadıkları için milletin evlatlarını katlettiler, şehit ettiler. Şimdi dünyada kaçacak yeri delik arıyorlar. Ve gittikleri yerden de aleyhte, Türkiye'nin aleyhinde konuşuyorlar. Bazı böyle bugün ortadan gözüken adamlar var, isim vermeyeyim. Onlar Türkiye'de medyanın hep kaymağını yediler. Hep yönetici koltuklarından oturdular. Bunlardan bir tanesi geçen 2 gün önce bir yazı yazmış. Diyor ki ya CHP'ye karşı da çok darbe yapıldı, hiç bunu konuşmuyorsunuz diyor.
Ne zaman yapılmış acaba?
Yani 61-62'de işte Talat Aydemir'in 8-10 kişiyle darbe girişimi.
Girişimi.
Bak adamlar o kadar hindi, o kadar böyle, başka bir kelime söylemeyeyim. Yazının içinde diyor ki CHP'ye karşı darbe girişimi, ama önden diyor ki CHP'ye karşı darbe. Yahu insafsızlar, vicdansızlar, iki yüzlüler. 27 Mayıs'ı savunacak ama CHP'yi savunacak ama savunamıyor. Ya Menderes'e karşı yapıldıysa CHP'ye de çok yapıldı. Hem de 2 tane yapıldı. Ne yapıldı? Darbe girişimi. Kim yaptı? 3-5 kişi. Ne oldu sonra? Astılar ikisini de. Talat Aydemir.
Talat Aydemir.
Yani ne demek istediler? Talat Aydemir'le ismini diğerini hatırlayamadım. Astırdı İnönü. Çünkü İnönü'ye karşı, CHP'ye karşı girişim yapamazsınız dediler. Bak sivillerden Adnan Menderes, arkadaşları, buradan da 2 tane subay. Ama CHP'ye karşı bir şey yaptıkları için. Öteki darbeciler ceza aldı mı Türkiye'de hiç? Almadı.
Almadı. Aksine işte 27 Mayıs 1960'tan sonra bayram kutlandı biliyorsunuz.
Daha sonra işte ceza verdik.
Bayram olarak kutlandı ya.
Ya şimdi bana üzücü bir hatıramı hatırlatacaksın. Enez'de ilkokul öğrencisiydim. Herhalde 5. sınıftaydım. O 27 Mayıs bayramında ben şiir okudum. Türker Bey.
Şartlar, koşullar maalesef.
Aa, evet. Allah affetsin diyeceğiz ama çocuktuk yani.
Çocuksunuz. Tabii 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 tabii.
Affeder Allah bizi. Evet.
Maalesef.